İrade. E, o iradenin hareketlendirilmesi, anlamlı yerlerde doğru kullanılması ve iradenin de terbiye edilmesi. Bundan efendim kırk elli yıl öncesine kadar bunu e, bazı bizim sosyal düşünürlerimiz gündeme getirmişlerdi. Ama son zamanlarda yok. Belki naçizane bir ben konuşuyorum yani irade terbiyesi diye. Ne kadar mühim bir şey. Yani iradeni yerli yerinde kontrollü kullanmayı öğrenmediğin zaman iradeyi israf edersin. İrade israfı da dengesizlikler doğurur. Adam mesela aşırı atılımcı. Yani gözünü kırpmayacaksın budaktan diyor, esirgemeyeceksin diyor. Ama bir bakıyorsun deli dumrul, hiçbir hesap olmadan bodozlama girişimci. Ya kardeşim bu girişimcilik değil. Bunun, sen bunun adını yani böyle saldırganlıkla falan e, şey yapmışsın, karıştırmışsın. Yani bunun anlamını.
Biraz ayaklarının yere basmasıdır aslında esas olan insanın bir şeyini, bir haddini bilmesidir insanın, belki e, sınırlarını e, fark edebilmesidir.
Tabii bir realiteye dokunması lazım.
Ona göre de ölçülü davranabilmesidir aslında. Yani Kur'an-ı Kerim ayetlerine dikkat ederseniz hep hani bu insan veya medeni insan diyoruz ya, bunu konuşurken bizi sevk ettiği şey aslında hani insan dediğimiz varlık bu alemde bir anlamda gözlemci olarak var edilmiş. Ama e, yani bilebildiğimiz kadarıyla yaratılmış canlılar içerisinde insan dışında bu alemi anlama, bu alemi anlamlandırma çabasında olan başka bir varlık yok. Ama sadece gözlemci olmaktan ibaret kılınmamış insan, aynı zamanda o gözlemler sonucunda elde, elde ettiği bilgileri işleme, o bilgileri kullanma ve değer üretme bekleniyor insandan.
Evet.
Yani hani medeni dindarlık ve bedevi dindarlık dedik ya, hani evet. Belki bu anlamda medeni bir dindardan beklenen şey aslında değer üretmesidir. İnsanlığa fayda sağlanmasıdır, imar etmesidir, yıkması, yakması, dökmesi değil. Ee, işte akıldan bahsettik mesela, aklı kullanmak mesela bu anlamda, işte tefekkür dedi Yusuf Hocam da, işte bilgiyi esas almak mesela ya da işte erdem temelli bir hayat, ahlak temelli bir hayat yaşamak, e, hedef, yaşamayı hedeflemek, işte sorumluluğu esas almak. Tabii Kur'an-ı Kerim'in bu anlamda dediğimiz gibi hedeflediği şey aslında bize insan olduğumuz gerçeğini hatırlatmak ve bizi bir e, üst aşamaya geçirebilmek. Yani üstün insan, örnek Tabii. insan haline getirebilmek. Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin, mesela Hazreti Peygamber'in de bizim için örnek olduğu söyleniyor. İşte Hazreti İbrahim ve beraber inananların, Hazreti İsa'nın üsve-i hasene kavramının kullanılmasının esprisi nedir burada?
Üsve-i hasene.
Onlar insanüstü varlıklar değiller. Onlar üstün insanlar. Üstün varlıklar. Bu ne demek? Siz de bunu hedefleyin. Siz de onlar gibi olmaya e, çaba gösterin. Aksi türlü e, yıkıcı, yakıcı, e, yok edici e, insan modeli, yani bedevi dediğimiz model çıkıyor. Dolayısıyla medeni insan yıkıcı değil, yapıcı olan insan diyebiliriz. Ya da kaba saba değil, e, nezaket ve zarafet sahibi insan diyebiliriz. Tabii Yusuf Hocam konuşurken ben ufak tefek bazı notlar aldım bir katkı yapmak adına. E, gücü ve, gücü ve çoğunluğu esas alan değil, hakikatin peşinde olan insandır. Yani kalabalıklara göre hareket etmeyen, evet niteliği esas alan insandır.
Niceliği değil, niteliği esas alandır.
Ya da Şekilcilikten çok öze odaklanan insandır. Yani insanları dış görüntüsüyle, kılık kıyafetiyle, e, yaşadığı çevreyle veya geldiği e, ortamlarla değil de gerçekten onun insan olması, e, onun içsel dünyasıyla onu değerlendirebilme, öze yoğunlaşabilme, gönül zenginliğine sahip olma diye not aldım. Mesela yani bu anlamda evet anlayışlı olabilme, yani dinleyebilme mesela, bir başkasının yerine kendini koyabilme ve aynı zamanda e, insanları kınamama, belki çabuk yaftalamama, böyle hemen eleştirmeme.
Tabii. Bunlar hep parametreler hocam.
Çok yaptığımız şeyler bunlar dikkat ederseniz. Ve e, Kur'an-ı Kerim dikkat ederseniz aklını kullanmayanların pisliğe, rezilliğe mahkum edileceğini söylüyor Yunus suresinin yüzüncü ayetinde.
Tabii. Riks diyor.
Yine En'am suresinde geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. E, akıllarını gerektiği gibi kullanmayanlar hayvanlar gibidirler. Hatta yolca hayvanlardan daha aşağıdırlar diyor. E, sorun çıkartan değil, e, çözüm üreten ve e, bahane üreten değil, iş üreten insan aslında.
Çözüm üreten.
Hani böyle bir genel çerçevesiyle verecek olursak.